Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Kasım 2024 Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgesindeki en yüksek sıcaklığımız 21 derece. Ege bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebiliyorsunuz. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Akdeniz bölgemiz sanki yazdan kalma bir hava gibi tamamıyla güneşli ve bölgedeki en yüksek sıcaklık 27 derece. İç Anadolu bölgemizin çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu olduğunu görmekteyiz. İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 16 derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli ve parçalı bulutlu. Orta ve Doğu Karadeniz'de tamamıyla parçalı bulutlu olacak ama yağış ihtimali bulunmuyor. Karadeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 19 derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda 16 derece, en düşük ise eksi 8 dereceye kadar düşmekte, bunu söyleyelim. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 22 derece. Yani ülke genelindeki tabloya baktığımızda güneylerde güneşin oldukça fazla kendini göstereceğini söyleyebiliriz. Yani uzun zamandır da aslında neredeyse 20 gün olacak yağış da almıyor. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Bu önümüzdeki süreçte nasıl olacak biz de sizlerle birlikte merak ediyor olacağız. Bu uzun süreli yağışsızlık barajların artık azalmasına da neden oldu. Umarım kısa bir süre içerisinde yağmurları tekrardan görebiliriz. Bu videomuzda 8 Kasım 2024 Cuma gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.